Tek Rumeli T V ekranlarında Rumeli'de Bugün bülteniyle sizlerleyiz. Dünya halter tarihine adını altın harflerle yazdıran Naim Süleymanoğlu, vefatının sekizinci yıl dönümünde Edirne Kapı Şehitliği'nde bulunan kabri başında düzenlenen törenle anıldı. Dünya ve Türk spor tarihine adını altın harflerle yazdıran Cep Herkülü lakaplı Naim Süleymanoğlu, vefatının sekizinci yıl dönümünde Edirne Kapı Şehitliği'nde bulunan kabri başında düzenlenen törenle anıldı. Törene Naim Süleymanoğlu'nun yakınları, çeşitli Balkan derneklerinin temsilcileri ve halter sporuna gönül vermiş sporcular katıldı. Tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Türkiye Halter Federasyonu Genel Sekreteri Mahmut Albayrak törende bir konuşma yaptı.
Ee, Naim Süleymanoğlu deyince biraz önce arkadaşımın da bahsettiği gibi söylemeye gerek yok. Bütün dünyaya örnek olmuş, bütün gençlerin örnek aldığı bir insan, bir sporcu. Ee, sonuç olarak şöyle bir şey söyleyebiliriz aslında. Hani bu gök kubbe altında hoş bir sada bırakmak deyimi vardır ya. İşte Naim Süleymanoğlu hakikaten bizlere hoş bir sada bırakmıştır. Bugün burada Federasyon Başkanımız Talat Ünlü Beyefendi de burada olacaklardı. Kendileri Bulgaristan'da yine Naim Süleymanoğlu adına açılan bir ana evi vardı. Orada bir programa katıldılar. Onun selamını da iletelim. Ben katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyor. Naim Süleymanoğlu'na da Allah'tan rahmet ve ailelerine başsağlığı diliyorum. Teşekkür ederim katılımlarınız için.
Bugün sekizinci yıl dönümü Naim Süleymanoğlu'nun e, rahmetli olduğu gün. Bugün özel bir gün. Aynı zamanda doğumu büyüdüğü Kırcaali'deki köyündeki evi de e, Türkiye tarafından müzeye çevrildi. Bugün şu anda orada açılış var. San- sanırım bitmek üzeredir. Kırcaali'de aynı zamanda bir de cami açılışı var. Devlet erkanı da orada. Çok, bu yıl çok farklı oldu. Naim Bey zaten arkadaşımızdı. Geldiği günden beri tanıştığımız, beraber olduğumuz aile dostum, evime gelip giden, iyi gezdiğimiz, dolaştığımız bir insanımızdı. Yine Allah nasip ederse seneye burada olacağız.
Türk tarihini çok başarılı bir şekilde Türk devletinin ismini ve bayrağını göklere çıkartan ve önümüzdeki yüz yılın en büyük sporcusu olarak tarihe geçtiği için ve hemşerimiz olduğu için kendisiyle gurur ve onur duyuyoruz bir Türk olarak. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Böyle sporcuların çıkmasını hep dua ediyoruz ve çıksın da diyoruz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Naim Süleymanoğlu Bulgaristan'da doğar.
Mümin Sekman Türk Usulü Başarı kitabında ya bir yol bul, ya bir yol aç ya da yoldan çekil der. İşte bunu bilen Naim Süleymanoğlu yolu bulur, arar ve bugün aramızda. Kabirleri nur içinde olsun, Allah rahmet eylesin. Ziyaretiniz herkesin kabul olsun.
Tören, Naim Süleymanoğlu'nun ruhuna ithafen okunan dualarla sona erdi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselam ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi ve aleyhim ecmain.
Naim Süleymanoğlu'nun doğup büyüdüğü ev müze olarak ziyarete açıldı. Bulgaristan'ın Kırcaali iline bağlı Mestanlı kasabasında dünya halter tarihine adını altın harflerle yazdıran Cep Herkülü Naim Süleymanoğlu'nun doğup büyüdüğü ev müze olarak ziyarete açıldı. Ana evi ziyaretçileri Naim Süleymanoğlu'nun yaşam öyküsünü adım adım takip edebilecekleri bir düzenle karşılıyor.
Hatırlıyor musun bu evi Naim? Koşturup durduğumuz sokağı, birlikte oturduğumuz sofrayı, çocuk seslerimizin yankılandığı duvarları, güreşlerimizi, pes etme işlerimizi. Kimse bilmez ama senin ilk antrenmanın bu odunları taşımaktı. Hayatın ağırlığı hep omuzlarındaydı. Bu ev öğretti bize kendimiz olmayı. Her şartta ayakta kalmayı. Çalışarak özgürleşmeyi. Sessizce direnmeyi. Kızdığında üfleyerek savurduğun kaküllerini görünce annem, bu kara çoçom bir gün dünyayı kaldıracak derdi. Haklı çıktın Naim. Kaldırdın da. Oyun gibiydi olimpiyat oyunları senin için. Üst üste kırdığın rekorlar, aldığın madalyalar. Yeni yeni renklenen televizyonlarda al bayrak dalgalanınca anlam buluyordu senin için. Annemin gözündeki yaşlar, umut eden, bekleyen, özleyen insanlar, seninle birlikte nefesini tutan milyonlar. Gücünün ardındaki gerçek sırrı biliyorum abim. Şimdi senin yokluğunda çocukluk hatıralarımızın yaşadığı bu evdeyim. Bu evin kapısı yeniden açılıyor. Sanki sen birazdan içeri girecekmişsin gibi. Sofradaki tabağın, yuvarlandığın minderin, duvarlarda resimlerin, hepimizi gururlandıran madalyaların. Hatıran yaşıyor Naim.
Her kaldırılan ağırlıkta, her suskun kahramanda, her çocuk gülüşünde hatıran yaşıyor abi. Ve biz senin bıraktığın yerden insan kalmaya devam ediyoruz. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı TİKA tarafından ana evine dönüştürülen dünya halterinin efsane ismi milli sporcumuz Naim Süleymanoğlu'nun Bulgaristan Mestanlı'daki evi gelecek kuşaklara imkansız yoktur demek için kapılarını ziyaretçilerine açıyor.
Törende Türkiye'den Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'la Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Osman Aşkın Bak da hazır bulundu. Restorasyon çalışmaları Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı'nın öncülüğünde Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteğiyle hayata geçirildi. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy açılış programında yaptığı konuşmada Naim Süleymanoğlu'nun yalnızca Türkiye'nin değil tüm dünyanın tanıdığı bir spor efsanesi olduğunu vurguladı.
Sporculuğuyla, gerekse karakteriyle milletimizin gönlünde silinmez bir iz bırakmıştır. Hem Bulgaristan'da hem de Türkiye'de kırdığı rekorlarla yalnızca kuvveti ve azmiyle Cep Herkülü unvanını alan Naim Süleymanoğlu gerek sporculuğuyla gerekse karakteriyle milletimizin gönlünde silinmez bir
Sporcu.
Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Osman Aşkın Baksa, müzenin özellikle genç sporcular için büyük anlam taşıdığının altını çizdi.
Dünya spor tarihine kendini kabul ettirmiş, yazdırmış önemli bir sporcu. İlk kez izlediğimiz dünya sporunda cep Herkülü olarak geçen, adlandırılan ve Time'a kapak olmuş, Time dergisine kapak olmuş, dünyada üç kez olimpiyat şampiyonluğu kazanmış, yedi kez Avrupa şampiyonluğu, yedi kez dünya şampiyonluğu kazanmış ve onlarca rekor kırmış önemli bir sporcu. Dünya spor tarihine kendini kabul ettirmiş, yazdırmış önemli bir sporcu. İlk kez izlediğimizde seksen sekiz Seul Olimpiyatları herkes nefesini tutmuştu. Ben de o zaman bir spor sever olarak, spor yöneticisi olarak izliyordum. Bütün ülke nefesimizi tuttuk ve o kendisi meşhur hareketiyle biliyorsunuz saçını üfleyerek saçının e, kaküsünü kaldırdı ve herkes nefesini tuttu.
Bir gün ölümünün sekizinci yılında Mestanlı'ya hoş geldin Naim diyoruz.
Bizim dediğimiz Cep Herkül'ün Mastanlı'ya geldiği gün.
Çok önemli ve manevi değeri yüksek bir projenin içerisinde Kültür ve Turizm Bakanlığı, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı olarak
Dahil olmuş olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Çok büyük mutluluk ve onur duyuyorum. Bugün on sekiz Kasım, efsane sporcumuzun vefatının sekizinci yıl dönümü.
Dünya spor tarihinde ismini müstesna bir noktaya taşıyan Naim Süleymanoğlu'nun ana evini hep beraber açmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Bulgaristan Kırcaali Yeni Camii resmi olarak hizmete açıldı.
Bugün Kırcaali için tarihi bir güne tanıklık ediyor. Balkanlardaki manevi birlikteliğimizi daha da güçlendirerek, daha da güçlendirecek Kırcaali Yeni Camii'nin açılış sevincini birlikte yaşıyoruz.
Bulgaristan'ın Kırcaali şehrinde iki bin on beş yılında temeli atılan ve Balkanların en büyük camilerinden biri olma özelliğini taşıyan Kırcaali Camii, geniş katılımlı bir törenle resmi olarak hizmete açıldı. Açılış törenine Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Osman Aşkın Bak, TİKA Başkanı Abdullah Eren, Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Safi Arpaguş, Bulgaristan Müslümanları Başmüftüsü Mustafa Hacı Aliş ve çok sayıda davetli katıldı. Bulgaristan Müslümanları Başmüftüsü Mustafa Hacı Aliş, camilerin gençlerin doğru yönlendirilmesinde önemli bir rol üstlendiğini belirtti. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Safi Arpaguş ise Kırcaali Camii'nin sadece bir ibadethane değil, Balkanlarda İslami değerlerin buluşma noktası olacağını dile getirdi. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da açılışta yaptığı konuşmada, caminin bölgedeki Müslüman toplumu için kültürel ve sosyal açıdan önemli bir merkez olacağını vurguladı.
Gençlerimize sahip çıkmak istiyorsak ancak ve ancak camiye getirip onları Allah'ın izniyle İslam terbiyesi verdikten sonra onlar da artık yanlış yollara girmezler inşallah.
De bu bölgede eşsiz bir cazibe merkezi olacaktır. Balkanların en büyük camilerinden biri olma özelliğiyle nice ziyaretçileri, müminleri İslam'ın evrensel değerleriyle, ahlakıyla buluşturacaktır.
İnşa edilen ve bölgedeki Müslüman toplum için manevi, kültürel ve sosyal açıdan büyük bir anlam taşıyan Kırcaali Camii'nin açılışını gerçekleştirmek üzere sizlerle bir arada olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Açılışını yaptığımız bu cami sadece mimari bir yapının Tamamlanmasından ibaret değildir. Aynı zamanda Türkiye ile Bulgaristan arasındaki dostluğun, işbirliğinin ve karşılıklı saygının somut bir göstergesidir.
Ardından protokol üyeleri kurdele keserek Kırcaali Camii'nin resmi açılışını gerçekleştirdi.
İnneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ila'l hakkı ve ila tariqil müstakim. Bi bereketi Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ya müfettihal ebvab ile. Ya Rabbel alemin, içerisinde yapılacak ibadetlerimizi, dualarımızı, taatlerimizi kabule karin eyle. Milletimize, memleketimize, ülkemize, kardeşliğimize hizmet eden ulu bir mabet eyle. Minarelerinden ezen, ezanı şerifi dindirme. Mihrabından Kur'an-ı Kerim'i, minberinden İslam'ın hakikatlerini anlatmayı, anlamayı nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbel Alemin eyle ya Rabbi. Nesillerimizi hayrul halef eyle. Kur'an-ı Mübin'in, sevgili Peygamberimizin yolundan ayırma. Bu topraklara kardeşlik, birlik, beraberlik nasip eyle. Rızana uygun kullar olarak yaşamayı, dini mübini İslam'a hadim olmayı ve bu iman ile senin huzuruna gelmeyi nasip eyle. Camimizin ve müminlerimize hayırlı olmasını Allah hayırlı mübarek eylesin efendim. Ya Allah, Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun.
Bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte Rumeli'den haberlerle sizlerle olacağız.